Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsın, iyi mi?
İyi. Siz de iyi olun hadi bakayım. Her gün öyle yerlere bak. Ya gece yatmadım işte. İki gün geldi okudu
Ayşe yenge kaç yaşındasın?
seksen dokuz gari kızım.
Kaç yaşında evlendin?
<laughs> Gülüversin şimdi buna <laughs> almışsın dersin sonra. on yedi yaşında. Üzümleriniz hepinizde de vardır ama gelin bakayım birer azıcık hiç olmazsa yiyin onu. Ha, gel. Deniz gel.
Aşağı dinleyen bu karpuzu bırak. Bir üzümden bir parça alalım. Ver ver.
Ay şey.
Yeter yeter bize. Bir ben koyayım geleyim.
Aman kızım açık yese de kidencik yiyin bir.
Ver ver ver.
Hadi onlardan dolan git hadi.
Tamam, Allah'a ısmarladık.
Güle güle git.